Evet arkadaşlar merhaba. Bu bölgeye de domates fidesi ekeceğiz inşallah. Yine e, dediğim gibi eski damlama hortumlarımızdan bu boyda fidenin boyu kadar kesip fidenin için, fideyi içine geçireceğiz arkadaşlar. Buradan bu şekilde bir maket bıçağı yardımıyla bu şekilde ortadan ayırıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi buradaki amacımız fideyi hem dış ortamda, dış etkilerden korumak hem de e, böceklerden. Bizim burada özellikle dana burnu dediğimiz bir haşere var. E, zararlı bir e, hayvan değil ama e, fideleri e, kesiyor. Yoluna gelen bir şey yabancı bir madde olarak algılayıp e, kesiyor. Evet, bu şekilde fidenin boğazına geçirdik arkadaşlar. Ekeceğimiz bölgeyi bir keser ya da çapa yardımıyla yumuşattıktan sonra fidemizi bu alana ekiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bir kısmı, bir miktarı toprağın üzerinde kalıyor. Bu hayvan özellikle e, kök bölgesi ile gövde bölgesinde üç dört santimlik arada fideye zarar vermekte. Biz de o alanı görmüş olduğunuz damlama hortumuyla kapattık. Fide gelişimiyle birlikte zaten e, ilerleyen günlerde toprakta sertleşeceği için hayvan e, daha zemine çekiliyor ve e, fidelere zarar veremiyor. Hem de e, fidenin gelişimiyle birlikte e, damlama hortumunun çapını tam dolduruyor veyahut da damlama hortumunu e, biraz daha açmış oluyor. E, dolayısıyla bu hortumun fideye de herhangi bir zararı olmuyor arkadaşlar. Evet, başka bir fide daha ekeceğiz. Gördüğünüz damlama hortumunu maket bıçağı yardımıyla ortadan ikiye kesiyoruz. Fidemizi alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde geçiriyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, bunu yapmamın amacı benim bu bölgede özellikle etrafımda hayvancılık işiyle uğraşan insanlar çok olduğu için ister istemez bu gibi haşeralar, dana burnu dediğimiz özellikle haşere biraz fazla. Biz de bu şekilde bir çözüm ürettik. İnşallah sonucunda alacağız. Hep birlikte değerlendireceğiz inşallah.
Evet, gördüğünüz gibi bir kısmı toprağın üzerinde, bir kısmı kök bölgesini kapatacak şekilde fidemizi koruma altına aldık. Artık böcek gelse de kesemez. Biz bundan sonraki aşamada suyumuzu e, günlük olarak düzeyli, düzenli bir şekilde verdiğimiz müddetçe fidelere herhangi bir şey olmayacak inşallah. Evet, şuraya da bir tane ekim yapacağız. Geçen haftalarda yoğun yağış olduğu için toprağı dövmüş ve sertleştirmiş yağmur. Dolayısıyla ekim yaparken biraz çapa ya da keserle toprak bölgesini yumuşatıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi yine bu şekilde açıyoruz. Abi muhafaza altına almış oluyoruz fideyi. Tamamının dibine gelecek şekilde toprakla buluşturuyoruz arkadaşlar. Zaten çapayla burası ilerleyen zamanda dümdüz tesviyeli bir şekil hal alacak. Merhaba arkadaşlar. Ve domates ekimimizi yaptık. Yalnız fidemiz bitti. Ee, köyde tekrar gidip bir yirmi tane yirmi kök fide daha aldık. Ama bunların boyları uzun gördüğünüz gibi. Mecbur kaldık bunlardan almaya. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Fidenin boyu uzun olması önemli değil arkadaşlar. Gövdesinin e, gövdesinin kalınlığı, ondan sonra fidenin formu önemli olan bunlar. Uzun olması hiçbir şey ifade etmez. Ee, küçük fideler e, daha iyi tutuyor. Bunlar rüzgardan falan da çok etkileniyor. Gördüğünüz gibi dışarıda hafif rüzgar var. Dolayısıyla fideleri sağa sola yatırıyor. Şimdi e, biz yine bunlara e, hortum, damlama hortumundan kesip takacağız. Nedeni neydi? E, dış etkilerden korumak. E, özellikle dana burnu dediğimiz yabani hayvanın fidelerimizi kesmesine engel olmak. Evet, buradan bir tane çıkarıyorum. Gördüğünüz çok uzun bir fide. Daha öncekilerin boyu on iki on dört santimdi. Bu yaklaşık yirmi beş santim kadar bir fide. Evet, dolayısıyla bunun damlama hortumunu da biraz uzun keseceğiz. Evet, yine aynı şekilde bunu da arkadaşlar damlama hortumunu ortadan ikiye ayırıyoruz. Ve şöyle parmağımızla içine şey yapalım. Hem fide rahat girsin hem de fideyi sıkmasın plastik.
Gördüğünüz gibi fideyi muhafaza altına aldık arkadaşlar. Yani haşere gelse de, bu danaburnu dediğimiz böcek gelse de fideyi kesemez. Zaten kestiği bölge özellikle şu bölge veyahut da bu bölge oluyordu. Dolayısıyla biz bunu plastik e, muhafazayla kapladığımızda hayvan buna herhangi bir zarar veremez. Boyu uzun olduğu için çukurunu da ister istemez derin açıyoruz arkadaşlar. Ve damlamada e, gördüğünüz gibi hamur gibi yapmış toprağı maşallah. Evet, buraya bu şekilde. Bunun e, şunu da belirtmek isterim arkadaşlar. Domates fidesi ekimi, biber fidesi ekimi, bunların herhangi bir püf noktası yok. Toprağınız verimliyse, fideniz sıhhatliyse ve suyunuz da varsa bunu Allah'ın izniyle bu şekilde kapatın ve çapa zamanı geldiğinde çapalayın. Allah'ın izniyle bol bol ürün alırsınız. Yani bunun şöyle püf noktası var. Böyle püf noktası var. Şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın. Onlar boş işler. Dediğim gibi toprağın iyiyse, suyun varsa ve fidenin formu iyiyse Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz. Evet. Başka bir fide daha çıkarıyorum. Köyde ancak bunu bulabildik arkadaşlar. Uzun. Gördüğünüz gibi. Bazı insanlar bunu işte böyle şey yapıyor, yatırıyorlar. Ha, gerek yok. Fide uzunsa çukurunu fazla açacaksın fidenin boyuna kadar. Eğer ki fide küçükse, bunun yarısı kadarsa buraya kadar açacaksın. Yani bu olay bu kadar basit arkadaşlar. Yok şöyle böyle, bunlar dırı vırı şeyler yani. Evet, bunu da bu şekilde kesiyoruz. Maket bıçağı kullanırken lütfen dikkat edin. En tehlikeli şeylerden bir tanesi de bu maket bıçağıdır. Elinize, dizinize vurabilirsiniz. O yüzden dikkat edin arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şunları da koparabilirsiniz. Bunların zaten bize bir faydası olmayacak. Evet, fideyi muhafaza için aldık arkadaşlar. Haşere istese de bunu kesemez. Toprakta su yiyince pamuk gibi olmuş arkadaşlar. Evet, fide büyük olduğu için çukurumuzu biraz büyük açtık, derin açtık. Fideyi tam ortasına koyduk. Damlama noktasına gelecek şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmaya gerek yok ya. Ya bunun şöyle püf noktası, böyle püf noktası yok, böyle bir şey arkadaşlar. Ayrıca şunu diyeyim, biz tarımsal bir faaliyet yapıyoruz. Bundan kar amacı gütmüyoruz. Neticede yaptığımız işler ne kadar iyi ve sıhhatli olursa ürünümüz ona göre kendi çevremize, kendimize yetecek kadar çıkıyor. Ha, şu fidenin neresini yatıracaksın, ne yapacaksın? İşte gördüğünüz gibi biraz çukurunu fazla açtık. Gördüğünüz gibi biraz rüzgardan dolayı tam formu gözükmüyor ama bu birkaç gün sonra, bir hafta sonra kendi formunu alacak.